Yeni bir video ile herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Video başlatmak bu saate kaldı. Çünkü evde bütün gün çekim vardı. Rav Medya Ajans'tan arkadaşlar buradaydı. Çok güzel bir işbirliği çekimi yaptık. Onlar gittikten sonra biraz edit yaptım. Şimdi Burak aradı. Artık dışarı çıkıyoruz. Evde çok bir şey kalmadı. Market alışverişi yapmamız lazım ve evde bir şey olmadığı için yemek de yapamadım. Dışarıda bir şeyler atıştıracağız. Ben sadece kahveyle duruyorum. Bugün diyebilirim çok minik bir börek yedim. O kadar küçüktü ki yemedim sayılır. O yüzden dışarı çıkalım. Hem market alışverişi yapalım hem de bir şeyler yiyelim diyecektik ki Burak arıyor. Aşağı ineceğim. Aşağıda görüşürüz. Saçımı falan bile düzenleyemeden apar topar bir çıkış oldu. Videodayken zaten Burak aradı. Şöyle bir kombinle çıkış yapıyoruz. Ben geldim.
Gel yavrum. Dur telif yeme.
Ne yapıyorsun?
Dur telif yeme.
Telif yemeyelim.
<laughs>
<laughs> Türkmenbaşı'ndaki groseriye geldik. Alışverişimizi buradan yapacağız. Üçgül Cadde'ye çok yakın burası ve büyük. O yüzden buradan şimdi alışverişimizi yapacağız. Daha sonra Üçgül Cadde'ye yemek yemeye geçeceğiz.
Şu.
Evet, o bize yeter. Küçük karnabahar alıyorum. Bir tane pancar istiyorum. Şu yeter.
Ondan değil de şundan mı alsak?
Yok ya, pancarı özledim. Pancar olsun. Biraz havuç alalım.
Evde vardı, ne yaptın?
Yedim. Bebek havuçları yemeyi seviyorum. Şöyle bir tane de büyük alayım. Rendelemek için yeter bu kadar. Şu güzel sanki Burak. Hemen yanındaki. Hı hı.
Kışın atacağız zaten. Tam tahıllı ekşi mayalı. Ekmek bölümü nerede?
Bilmem.
Ekmek bölümü oradaydı.
Bakarız. Orada da vardır o zaman.
Hadi. Nereye? Nereye gidiyor?
Ha, küçüğü var. Küçüğünden iki tane alayım.
Paket abi şunu.
Ha, üçlü al eline.
Poşet iki üç.
İki yeter bence.
Yok, teşekkürler.
Acıktın mı aşkım?
Yok vallahi. Sen?
Ben de tam acıkmadım ama çok az böyle bir set sushi yenir. Sonra da kahve içeriz.
Gidelim bakalım o zaman oraya bir.
Tamam. Üçgül Cadde'ye geldik. Cumartesi günü olmasına rağmen kimse yok gibi görünüyor. Hemen sipariş veririz. Aşkım şu iç bahçede yeni markalar açılmış. Önce bir oraya doğru yürüyelim mi?
Hadi bakalım gezelim orayı.
Sonra buraya gireriz. O güzel. Üstünde kapatmışlar. Soba da var. Le Crusanti arka bahçesini de açmış. Orada kahve de içebiliriz.
Aa.
Evet. Mantı, Sobik, Alfredo makarna. Ortam güzel ya buranın. Gündüz saatlerinde de çok keyifli oluyor. Akşamı da bu şekilde ışıl ışıl. Le Crusanti var, Sobik Burger var, Mantıcı var, Wafflin House var, evet. Ve Alfredo makarna var. Ben siparişimi verdim arkadaşlar. Burak kararsız ama. Bir set sushi yiyeceğim. Yuki Sushi'den sipariş verdim. Burak da belki hamburger yiyecek. Artizan burgeri özlemedin mi aşkım?
Bilmiyorum ya, çok değil.
O zaman kahve. Siparişim geldi. Bir tane tadına bile baktım. Golden Roll söyledim ben. İçi çıtır karidesli ve üzeri somonlu, böyle ızgara somon. Gayet lezzetli. Ortamımız da böyle sıcacık.
Wasabi mi koydun?
Hı?
Koymazdın hiç sen.
Çok az koyuyorum. Fazla kaçtı. Yeni bir günden tekrar selamlar. Günaydın arkadaşlar. Dün sushi yedikten sonra kamerayı tekrar açamadım. Burak'ın başı çok ağrıyordu. Baş ağrısı mide bulantısına dönüştü. Bir şey de yiyemedi. Kahve falan içecektik hatta. Kahve de içmek istemedi. Hiçbir şey yemek istemedi. O yüzden eve geldik. Modumuz düştü ve kamerayı tekrar açmak istemedim ben de. Ama bugün yeni bir gün. Burak özel derste. Ben de henüz kahvemi bitirdim ve Burak'ı bekliyorum. Biraz da hazırlandım. Bugün Noel pazarı var Adana Atlı Spor Kulübü'nde. Ona gideceğiz. İnerken bana ağrı kesici al ve gözlüğümü getir dedi. Hala baş ağrısı devam ediyor. Artık bir şeyler atıştırmamız gerekiyor. Bir şeyler yememiz gerekiyor. Bu arada dünkü çekimden hediye gelen çiçekleri dün size göstermedim. Dün evde çok güzel profesyonel bir çekim yaptık. Çok kısa bir süre sonra Instagram'da paylaşacağım. Ve Instagram'dan takip edenler bu detayları görüyorlar. Beni lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Size hediyemin güzelliğini göstereyim. Daha sonra artık toparlanıp aşağı inelim. Burak da gelmiş olur. Anabox Flowers'la çok güzel bir işbirliğimiz oldu. Adana'da yeni kurulan bir marka ve bir kadın girişimci markası. Vazo hediye ettiler. Böyle Ikea tarzında bir vazo. İçinde tabii çiçekleri vardı. Onu vazoya yerleştirdik. Bunların hepsini Reels'ta detaylı olarak göreceksiniz. Ve içinden yine hediye olarak böyle bir soya mum çıktı. Kokusunu keşke duyabilseniz. O kadar güzel kokuyor ki yakmak için sabırsızlanıyorum. Adından da anlamışsınızdır zaten. Bu bir hediye box'ı. Box'ın içerisinden bunlar çıkıyor ve box'ın detaylarını görmeniz lazım. O kadar tatlı ki. Sloganları da çok tatlı. Çiçek açar, arı gelir. Detayların hepsini zaten Instagram'dan görürsünüz. Paketin içeriğini tek tek siz hazırlayabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Ben kahveli olanı seçmiştim.
Aynı zamanda paket kahve hediyesi de vardı. Demleyip hatta dün hep beraber içtik. Tekrar demledim. Bu sabah da içtim. Çiçeklerim de mis gibi kokuyor. Beyaz gülleri çok severim. Sabah burada kahvemi içtim. Bu kokular eşliğinde çok keyifliydi. Şimdi artık Burak gelmek üzeredir. Bir evdeki son toparlamaları yapayım, hazırlanayım. Aşağıda görüşürüz. Biz geldik. Ortam çok kalabalık ve çok sesli olduğu için size selam veremedim. Kahvemizi içiyoruz, bistrodayız. Birazdan standları gezeriz beraber. Saçlarımı şöyle topladım. Müzikten de biraz uzaklaştık. Burak'la birazcık fotoğraf çekildik. Hala yemek yemedik. Artık akşama geliyor. Meltemler geldiler bu arada.
Bal ver, bal, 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 bal ver.
<laughs> Vlogdayız.
Mertoş. El salla. Kameralara el salla. Öpücük at.
<laughs> Oo, mantar almış. Çok güzel. Nar ekşisi mi var? Festivallerin vazgeçilmezi mantar. Çok seviyorum mangalda mantarı.
Al bakalım sana küçücük mantar.
Nar ekşisi olması daha güzel olurdu.
Ne çok güzel değil mi?
Çok tatlı bir çikolata buldum böyle. Paketli. Dört tane var içinde. Bunu alıyoruz şimdi.
Geçen sene yine burada içmiştik.
Gibi. Kardeşim helikopter.
Burak beni aldı
Evet.
ve Barkın'a geldik.
Sonunda hafta sonu beraber yemeğe gelebildik. Hemen orada.
Bayağı acıktım. Bu arada panayır alanı bayağı kalabalıklaştı. Burak da zaten özel derse gitmişti. Şimdi geldi beni aldı.
Ben seni almaya gelirken insanlar hala içeri giriyordu.
Çünkü daha yeni başlamıştı D J.
Bugün de mi D J var?
Varmış yani, bilmiyordum. Karanlık oldu bu arada.
Aydınlatma yok çünkü.
Öyle <laughs> telefon elimde seni bekledim. Hamburgerlerimiz geldi. Burak'ınki cheeseburger, benimki chicken burger.
Seninki dışarıdan taşıyor.
Evet ya, çok güzel görünüyor. Zaten daha önce denemiştim. Aşırı lezzetli. Burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka listenize kaydedin. Yeni bir günden herkese merhaba. Adana'da inanılmaz bir yağmura uyandık. Benim de bugün aksi gibi çekimim vardı. Saçlarımı kuaförde böyle dalgalı fön yaptırdım ama çekim iptal olmadı. Nereye gidiyorum? Garden Koala'ya gidiyorum. Adana, Mersin, Tarsus civarında yaşayanlar bilir Garden Koala'yı. Eğer bitkiyle ilgileniyorsanız, bitki alışverişi yapmayı evinize seviyorsanız çok büyük bir sera. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük orkide serası. Orayla bir işbirliği çekimimiz var. Bir Reels çekimimiz olacak. Dediğim gibi iptal olmadı. Havalar çok kötü gidiyor. Artık tamamıyla kış geldi diyebiliriz Adana'ya. Benim de işbirliği çekimlerim arka arkaya geldi Instagram için. Hatta vlogun başında da başka bir işbirliği çekimim vardı. Arka arkaya işbirlikleri geliyor ama havalar çok kötü gidiyor. Havaların kötü gitmesiyle beraber benim de ruh halim değişmeye başladı. Son günlerde hiçbir şeye yetişemediğimi hissediyorum. Belki sizin de böyle oluyordur ara ara. Hiçbir şeye tam yetişemiyormuşum gibi hissediyorum. Kurumsal bir hayatım da olduğu için işe git, evle ilgilen, sosyal medyayla ilgilen ve hepsine eşit miktarda zaman ayırmaya çalışmak da beni çok yordu. Mutlaka birinden biri eksik kalıyor arkadaşlar. Ben de böyle düzen ve temizlik seven bir insanım. Ev tabii ki her zaman tertemiz olmuyor. Mutlaka işte işe gidiyoruz, hazırlanıyoruz falan ama temiz olmasa bile düzenli olması gerekiyor evimin. Ee, yoksa benim psikolojim bozuluyor. Belki sizin de öyle oluyordur. İşte son dönemde çamaşırlar falan böyle yığılmaya başladı. Onlara yetişemiyorum. Geçen hafta sonu işte tatile gitmiştim biliyorsunuz, İzmir'deydik. Dört gün Adana'da olmamam da tabii ki işleri biriktirdi falan derken evet böyle bir süreçteyim. Yol da böyle upuzun ve hala şöyle bakayım on üç dakika zamanım varken de sizinle konuşmak istedim. Ev vlogu, evde zaman geçirdiğim vlogları isteyen bir kesim var biliyorum, bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Son dönemde artık ben de eve yoğunlaşmak istiyorum. Evde zaman geçirmek istiyorum. Ama şu anda değil. İşbirliği çekimlerinin yanında Aziş'in doğumu da çok yaklaştı. Bugün yarın doğum olacak. Yani bu vlogtan belki hemen sonra Doğum vlogu gelebilir arkadaşlar. O yüzden eve aksatacağım. Dolayısıyla ev vlogları da daha sonra gelecek. Ben de Garden Cola'ya yaklaştım sayılır. Bir on dakika falan kaldı. Yavaş yavaş da gidiyorum aslında. Müzik dinliyordum ama kapattım telif yemeyelim diye. Müziğimi açayım. Yağmur eşliğinde yavaş yavaş arabayı süreyim. Artık sizinle orada görüşürüz.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle söylemeye hakkım yok. Mutlu son olmasın, mutlu sonsuz olsun. Ayrım iyiye kötüye, gel gör ki çok zor.
Ofiste mini bir toplantı yapıp kahvemizi içtik. Şimdi çekime başlayacağız. Ortamı size daha sonra göstermeye çalışacağım. Önce bir çekimi bitirelim, daha sonra size burayı gezdireceğim. Çekim bitti arkadaşlar. Ben de serayı geziyorum. Belki alacağım bir şeyler olur diye artık yavaş yavaş çıkacağım. Hatta biraz da yağmurun dinmesini bekledim açıkçası. Çok da güzel bir starliçe hediye ettiler. Şöyle arabada birazdan gösteririm size daha detaylı. Zaten ne zamandır eve starliçe istiyordum. Benim için de iyi oldu. Çok da keyifli bir çekim oldu. Zaten Instagram'dan takip edenler görecekler. Şöyle iki köklü starliçe aldım. Boyu bayağı uzun. Şöyle çekim için de çok güzel bir aranjman yaptık yılbaşı için. Bunlar da çok tatlılar. Hediye edeceğim bunları arkadaşlarıma. Şunlar benim değil. Ajanstan arkadaşım Zeynep'in. Bunun ismi yılbaşı çiçeğiymiş. Bu arada ben de kendisiyle ilk kez tanışıyorum. Çok tatlı böyle tomurcuklu. Şöyle size serayı da biraz gezdireyim. İstediğiniz tüm bitkilere ulaşabilirsiniz. İstediğiniz tüm saksılı bitkilere ulaşabilirsiniz. Fiyatlar da çok uygun bu arada. Mesela hemen şunun fiyatına bakalım. Şu çiçeğin klasik böyle çiçekçilerde satılan, bu çiçekçide satılsa üç yüz T L falan. Yakın bir zamanda almıştık. üç yüz T L'ye bunu süsletmiştik. üç yüz dört yüz T L'ye satılıyor. Ama buradaki fiyatına bakalım, doksan T L'ymiş. Burada satışları da toptan yapıldığı için galiba ve aynı zamanda üretici oldukları için birinci elden fiyatları gayet uygun. Adana civarında yaşıyorsanız, Adana'da yaşıyorsanız, Mersin'de, Tarsus'ta yaşıyorsanız burayı ziyaret edebilirsiniz.
Arkadaşlar ben eve geldim. Starliçemi bıraktım. Bırakmak zorundaydım. Çünkü İzmir'den arkadaşım geldi. Aslında dün geldiğini gördüm ama yanında misafiri var diye rahatsız etmek istememiştim. Tam arayacaktım ki kendisi beni aradı. Büyük saatte arkadaşını gezdiriyormuş. Ben de yanlarına gidiyorum. Arabayı çalıştırdım şimdi. Hem beraber zaman geçiririz hem bir şeyler yeriz. Kızları almaya gidiyorum. Onların yanında kamerayı tekrar açacağım. Görüşürüz. Topraklar büyük saatte Ciğerci Mehmet'telermiş. Ben de o kadar açtım ki gerçekten hayal etsem bu kadar olurdu. Şimdi kızların yanına geçiyorum. Ciğer yiyeceğiz. Ondan sonra da artık bilmiyorum, belki Adana turu yapabiliriz. Toprak'la buluştuk.
Merhaba.
Ve şimdi magnet alıyoruz. Seda'yla da tanıştırayım sizi.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi? Ciğerimizi yedik sohbet ettiğimiz için. Çok fazla kamerayı açamadım. Ama şimdi ciğerden kalkıp kebaba gidiyoruz.
Ben, ben koptum. Evet, biz e, Adana'nın en efsane kebapçılarından birine gidiyoruz. Gizem bizi oraya götürüyor şu an.
Ben evet ben götürüyorum.
Evet, Gizem götürüyor. Evet, Gizem götürüyor.
<laughs> Evet. Ben de ilk kez gideceğim ama ben götürüyorum. İştah kebaba gidiyoruz.
Evet.
Merak ediyordum ama. Burak da çok merak ediyordu ama.
Çok seveceksin eminim.
Bence de.
Hadi o zaman.
<laughs> Seda da magnet alıyor şimdi. Buraya o kadar gelirim. Hiç magnet almak aklıma gelmemişti ya.
Ya sen şunu bırakabilirsin.
Hep öyle olur. <laughs> Bakalım ne aldın? Aa! <laughs> Bize magnet.
Senin şu an bunu söylemen ve sana da magnet alması.
Evet, inanmıyorum.
Yapıyorsun?
<laughs>
Aa canımsın. Teşekkür ederim.
Ay, üçümüzün anısı olacak o
Bize de evet.
Aynısı.
zaman.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ay canım benim.
Gösterelim o zaman. Hadi.
Açık var burada.
Göster. Tam açtım bile ben.
Aynen. Benimkini de açar mısın?
Seninki de aynı, üçümüzünki aynı.
Ay çok tatlı. Çok teşekkür ederiz Sedacığım.
Evet. Beni hatırlayın. <laughs> Dolabınızı Hadi o zaman.
Evet, bugünü hatırlayacağız. Devam ediyoruz.
Aa, yağmur dindi.
İştah kebaba geldik. Ben buraya ilk kez geliyorum ama kebabın boyutunu size nasıl gösterebilirim, devasa. Jet miydi?
Jet kebap.
Nasıl bitireceğiz diye düşünüyorum. Keşke beraber yeseydik Toprak. Keşke bölüşseydik.
Olsun, ekmek yemeyiz. Biraz az ekmek yeriz. Tabii mümkünse.
<laughs>
<laughs> Mümkünse.
Başlayayım mı?
Evet. Yedin mi bu arada Adana'ya geldiğinde kebap?
Yedim mi? Kebap yemedim. Aa,
Kebap ilk mi?
Daha şu an ilk.
Şaka yapıyorsun. Evet, şu an çok merak ediyorum. Sıcak.
Ben bunu yerim. Güzel.
Ben sizi kötü bir yere getirmeyeyim arkadaşlar.
Adanalı değil ama Adanalı influencer.
Ben Fahri Adanalıyım. Evet, Adana'ya gönül vermiş Fahri Adanalıyım.
Aa, çok güzelmiş bu arada.
Çok seviyorum. I love Adana.
I love, I love.
<laughs> İzmir'in kızları gerçekten güzel arkadaşlar.
Evet.
Bakar mısınız arkadaşlarımın güzelliğine?
Sen de çok güzelsin.
Bakar mısınız? Acı o aşkım. Aman diyeyim. <laughs>
Öğreneceksin canım. Sen de öğreneceksin.
Allah, bu ne?
Birazcık mesela bunu açıyorsun.
Aramıza hoş geldin.
Biraz şeye döküyorsun.
Ay asla.
Acı istersen.
Dışarıda çok fena yağmur yağıyor ama biz gezmeye devam ediyoruz. İştah Kebap'tan kalktık. Zeynep Usta'ya geldik. Ne yiyeceğiz?
Ee, Adana bomba yiyeceğiz. Böyle çikolatalı, açımlı yapılıp çikolatalı muska şeklinde nefis bir katmer.
<laughs> Muhteşem. Masamız da şöyle donatıldı. Şimdi geldikçe de çekeriz zaten.
Evet, evet gördüm. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, çıtır künefe söyledik. Bir de neydi?
Adana bombası.
Adana bombası. Biraz onu keserken de çekeceğim. Evet.
Evet, size bir de dondurma getirdim.
Ev yapımı.
Ee, evet, biz kendimiz yapıyoruz. Üzeri, e, daha doğrusu içi fıstık ezmesi, üzeri Belçika çikolatasıyla kaplıyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. O zaman
Elinize sağlık Zeynep Ustam.
bunu deneyeceğiz.
Sabırsızlanıyoruz gerçekten.
Özellikle şimdi ilk defa deneyeceğim.
Ben bunu ilk yediğim zaman gözümden yaş geldi güzelliğinden. Eşim getirmişti. İki yıl önce falan.
Ben de festivalde yemiştim sizden.
Gerçekten dedim ki bu ne dedim ya, bu ne dedim ya.
Evet. İlk o zaman.
Oo.
Kızlardan ayrıldım, eve geldim. Evi şöyle bir toparladım. Gördünüz zaten starliçemi yerleştirdim. Şimdilik oraya koydum ama değiştirebilirim. Kış temizliği henüz yaptırmadım. Temizliği yaptırdıktan sonra ve evi kışa hazırladıktan sonra birkaç parça bir şey de sipariş edeceğim. Artık onun yerini de değiştiririm diye düşünüyorum. Şimdilik Monstera'yı koyduğum yerden sonra evin en fazla güneş alan yeri burası. Burada bir deneyeceğim. Bakalım yerini sevecek mi? Sonrasında değiştirebilirim. Camın önüne alabilirim. Neyse bakacağız zaten. Ve videonun kapanışını da artık yapayım diyorum. Güzel haberi şimdi mi versem bir sonraki videoda mı öğrenseniz diye düşünmüştüm ama yarın kız kardeşimin doğumu var. Sonunda Atlas'ımıza kavuşacağız. O yüzden bu videoyu kapatıp diğer bir videoyu yarın başlatacağım size. Bu videodan sonraki video Atlas'a kavuştuğumuz video olacak inşallah sağ salim. O yüzden Büşra İzmir'den geliyor. Şimdi uçakta bir saate kadar inecek. Ben de onu hazır ve nazır şekilde bekliyorum. Onu gidip havaalanından alacağım, eve bırakacağım ve ondan sonra yarın sabah hazırlanacağız. Vlogların devamı için lütfen beni takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Videonun altına yorum yaparsanız keyifle takip ediyorum. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın.